Prodüksiyon, bana bahane üretme kardeşim. Bana çözüm üret, bana karavan üret. Ya ben nerede soyunacağım, nerede giyineceğim, nerede giyineceğim, nerede makyaj yapacağım ya? Nerede benim karavanım?
Abi bugün idare et. Yarın halledeceğim söz.
Hala idare et diyor ya, hala idare et diyor. Kardeşim sözleşmem de var diyorum ya. Karavan varsa varım, yoksa yokum.
Abi bu nedir ya? Galerici miyim, sinemacı mıyım belli değil ya. Yönetmeni ayrı dert, oyuncusu ayrı dert, kapıcının karısı ayrı dert. Yeter ya. İstifa ediyorum.
Bak herkesin derdi başka Tokatçı.
Pampişim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Yavru vatan! Kop!
Ne var be Tekin, ne var? Ne oldu?
Az önce dükkana Vatan Şaşmaz girdi.
Ma ciddisin? Hemen fotoğraf çektirmem lazım benim.
Dur oğlum. Söyle herkese duyan gelsin.
İyi de bu işten benim çıkarım olacak.
Yediklerinden, içtiklerinden sana da bir ufak komisyon atarız.
Euro bazında.
Havadan para bayılırsın.
Bayılırım tabii. Euro bazında. Mahalleli yığdım bil. Ha.
Ya iyi de Tekin be. Şimdi bütün mahalleli yığılacak. Adama yazık olacak be.
Halka mal olmak kolay değil tam pişi.
E, o da doğru be.
Her işin bir bedeli var.
Beni oryantalist alışverişimden geri döndürecek kadar önemli olan hayat memat meselesi nedir Maysan?
Nedir senin bu Gül'e çektirdiğin anne? Kız sana anne demiş ya, daha ne istiyorsun? Hürrem Sultan senin yanında Cinderella kalır be.
İçinden gelerek demedi ama. Ha bana anne demiş, ha vazo. Ne fark eder? Never mind, zaten umurumda değil.
Gül'ün umurunda ama kız hüngür hüngür ağlıyor yukarıda.
E senin suçun. Sen zorlamadın mı Gül'a? Sanki sen söylemesen gelip bana anne diyecek.
Öyle ya da böyle Gül bir adım attı anne, sen yine ittin. Eğer böyle davranmaya devam edersen sadece Gül'ü değil beni de kaybedersin. Çok ciddiyim ben, ona göre anne.
İnanamıyorum.
Afiyet olsun.
Buyurun.
Sıranın arkasına lütfen.
Hop
Hop birader nereye?
Fotoğraf çektireceğim.
Bedavaya fotoğraf çektiremezsin. Önce şu menüden bir sipariş vereceğiz.
Tabii.
Su da alayım bari.
Oo.
Ya, tek bir sodayla olmaz. Sodanın yanına en az bir tost ya da bir tatlı falan.
Olur mu öyle şey ya?
Cihangir ayağınıza getiriyoruz. Bir bedeli olacak.
Tamam o zaman soda tost olsun.
Ha.
Hadi.
Yaz soda tost. Sıranın arkasına.
Pardon, affedersiniz. Menajerim arıyor da. <laughs> Efendim Şule. Efendim? Ne diyorsun ya? Allah! Aylardır onay beklediğim filmden okey almışım ha. Süper. Ee, Şuleciğim hiç vakit kaybetme. elli iki altı siyah bir smoking sipariş et. Ee, çünkü Star'ın Cannes Film Festivali'ne gidiyor. Kırmızı halı da yakışıklı görüneyim değil mi hayatım? Öpüyorum hayatım. Kiss, mucuk.
Hayırlı olsun yeni projemi.
Evet ya, aylardır onay bekliyordum. Okey almışım sonunda. Galiba sizin kafe bana biraz uğurlu geldi ha?
E, tabii efendim, bizim pozitif enerjimiz bütün bu mekana yayılıyor. Siz hiç merak etmeyin efendim.
Ya bu kafede ne doğum haberleri ne evlilik teklifleri oldu bir bilseniz.
Ee, o zaman ben biraz daha buralarda takılayım. Belki birkaç iyi haber daha alırım yani ha?
Tabii niye olmaz efendim, buyurun buyurun.
Hayırlısıyla Oscar'lara inşallah.
Amin, amin, amin. Efendim herkese benden çay, kahve, kola ne varsa efendim. Ee, kim ne istiyorsa ısmarlıyorum benden.
Ben sana diyeyim, bunların bir geldi mi hepsi gelir.
Hakikaten mi?
Tabii burayı küçük Cihangir'e çevireceğim, göreceksin.
Aferin Tokatçı.
Para elimdesin.